Ne yaptınız, odayı organize ettiniz mi?
Biz o işlerden anlamayız ki Selda Hanım. O işleri Meryem Hanım'ın halletmesi gerekiyor.
Nerede Meryem?
Mutfakta herhalde.
Ben de seni arıyordum Selda.
Ne oldu?
Fatma Hanım ve Nesrin'le konuşabildin mi?
Hı hı, konuştum.
Ne dediler peki?
Ne diyebilirler ki, kabul ettiler. Zaten başka türlü olamazdı ki.
Haklısın.
Hı. Ya Meryem, senle bir yukarı çıkalım, şu oda işini halledelim.
Misafir odasını boşaltmamız gerekiyor.
Depoyu ayarlayacağımı söyledim ama Nesrin kabul etmedi Selda Hanım.
O oda olmaz zaten Meryem. Sen senin odanın yanındaki odayı hazırla. Penceresiz odada kalacak halleri yok, değil mi?
O odada işe yeni başlayan kız kalıyor Kerim Bey.
Tamam. Kendisini incitmeden konuşursun. Birkaç maaş da fazla verirsin, gönderirsin.
Ama kızcağızın çok ihtiyacı var.
Meryem, gerekirse ona başka bir iş buluruz. Şimdi lütfen kahvemi alabilir miyim?
Tabii. Nerede içeceksiniz?
Çalışma odamda.
Allah Allah. Ne zannediyordun? Biz onların eski şoförlerinin ailesiyiz. Tabii ki evdeki temizlik işlerine biz yardım edeceğiz.
Sen temizlikçi olarak çalışmayı kabul edebilirsin. Ben asla etmiyorum.
Allah Allah. Saraydan geldin tabii değil mi? Şuraya bak be. Daha düne kadar kafede çalışıyordun. Kızım kafanı kullansana ya. Gül gibi geçineceğiz şurada, maaş alacağız, para biriktireceğiz. Hiçbir masrafımız olmayacak.
Ya lanet olsun ya. Lanet olsun. Ben de bu odada yaşamaya başlayınca ailenin diğer fertleri gibi olacağız zannettim. Aşağılık kadın.
Nesrin kurban olayım sesine kız. Bak hareketlerine dikkat et. Zaten şu evde geldiğimiz günden beri senin yüzünden başımıza gelmeyen hiçbir şey kalmadı ya.
Aa, şimdi de ben mi suçlu oldum?
Allah aşkına yavaş konuş ya.
Bana bak. Ben senin gibi zavallı bir güçsüz değilim. Sen hayatının sonuna kadar hizmetçi olmaya devam edebilirsin. Ben asla etmeyeceğim.
Nesrin dün gece çok yoruldu. Bu sabah biraz dinlenecek.
Nesrin nerede diye sormadım Fatma. Dilediği kadar dinlenebilir.
Kahvaltısını odasına götüreyim mi?
Terbiyesizleşme kızım.
İpek.
Günaydın.
Günaydın Sultanım.
Nesrin nerede?
Odasında.
Fatma. Git kızını çağır, ikinizi de bahçede bekliyorum.
Yine ne oldu acaba?
Bence bunu kızına sor.
Allah'ın cezası koca karı. Bizi göndermek için her yolu deneyip Kerim'i ikna etmeye çalışacak.
Ben bir içeriye gideyim. Belki Handan Hanım'ın bir diyeceği vardır.
Ne oldu kızım?
Anne, bu akşam Sultan ve Kerim bizim hakkımızda konuşacaklar. Bunu engellemek için bir şeyler yapmamız lazım.
Vallahi Nesrin benim hiç umudum kalmadı kızım. Alsınlar bize bir ev, biz çekip gidelim buradan.
Senin umurunda olmayabilir anne. Ama benim hala umudum var. Ve ben bu evden ayrılmayı asla düşünmüyorum. Çünkü bu evden ayrıldığım zaman o Cem ve Akif'le sen değil ben uğraşacağım. O yüzden yakar yıkarım. Ama bu evin dışına bir adım bile atmam. Aa, sen bu saatte ders mi çalışıyorsun?
Başka zamanım yok ki.
Ay. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hayata tutunmak için sürekli kendini hırpalamana ve ders çalışmana gerek yok ki. Aklını kullanırsan zaten istediğin her şeye kolaylıkla sahip olabilirsin.
Ben kısa yoldan köşeye dönmek istemiyorum ki. Sadece iyi bir eğitim almak istiyorum.
Ay aman iyi bir eğitim alsan ne olacak? Yine iki kuruş paraya talim etmeyecek misin? Edeceksin. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi İpek? Yahu sende ruh yok. Ruh yok. Senin gibi kızlar insanı sıkıntıdan öldürür. Hele de erkekleri.
Nesrin, bunlar kimin umurunda?
Ay umrunda olsun ya da olmasın. Zaten bu bir şey değiştiremez. Senin kalıbın belli. O kalıbın dışına çıkamazsın.
Sen kavga etmek mi istiyorsun?
Hayır hayatım, kavga etmek tabii ki istemiyorum. Sadece aklın başına gelsin diye seni kışkırtmaya çalışıyorum ama hiçbir şeyden anladığın yok yani.
Bir şeyler atıştıracaktım da.
İyi geceler.
İyi geceler Nesrin.